Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün okula gideceğim ve hazırlık yapıyorum. Bugün kapatayım. Yürüyemiyorum abimin terliğiyle de. Evet arkadaşlar. Neydi? Bugün okula gideceğim kombini. Bugünlük bunu giysem diye düşünüyorum. Ama neydi? Bugün veya da okul kıyafetimi giyeyim. Okul kıyafetimi giyeyim arkadaşlar. Şimdi bir bunu nerede okul kıyafetim? Okul kıyafetim yok. Okul kıyafetim yok. Hayır, bu değil. Bu jimnastik şeyi. Bu değil. Okula gidemem. Kıyafetim yok. Neyse, bununla gideyim ya. Kolu nerede bu? Kesmişler ya. Kesmişler bunun kolunu. Aslında bu uzun koldu. Neden kestiler? Giyecektim bunu. Ablalarıma soracağım neden kesmişler. Neyse. O yüzden şimdi bunu giyeceğim. Şimdi böyle ablam aldı arkadaşlar. Şimdi giyiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi giydim bunu. Ve kıyafetimi katlayıp geri dolabıma koyacağım. Evet, böyle. Yaz geldi. Geldi, hoş geldi. Altımı da şey yapacağım, giyeceğim. Çünkü pijamaylayım. Dur bakayım. Bakıyorum hangisini giysem diye.
Yok. Ya giyecek hiçbir şey mi yok ya? Sadece kıyafet var bugün de ya. Açık kıyafeti giyemem. Olmaz. Yeah. Fransa mıydı neydi? İtalya mıydı neydi onun adı? Burada. Bunu alıyordum işte. Bundan başkaları da var da. Onları giymeyeceğim. Böyle bir tane kıyafetim olsaydı keşke. Olur ki abim alır. Veya da ablam. Babam veya da alır. Çok güzel değil mi? Neyse. Sizi çok bekletmeden ben giyeyim. Evet. Giydim. Böyle gözüküyorsa. Böyle. Yani böyle. Şöyle göstersem olur mu? Böyle. Bakın değil. Arkada terlik de vardı. O da abi bir terlik. Giyip ayağım dondu. Soğuk yani. Ya burada kremim ne arıyor ya? Benim kremim. Bunu makyajlarımı oraya koyayım. Bu dudak nemlendiricisi değil. Ya da bu ruj, bu da dudak nemlendiricisi. Okula gidiyorum diye ruju at. Dudak nemlendiricisi. <laughs> Hastayım. Ruj da gayet de bu arada kırmızı boyuyor. İsterseniz göstereyim. Şöyle yani. Bir de karpuz kokuyor çünkü. Bakın karpuz. Yani dudağıma sürmeyeceğime göre elime sürüp göstereyim. Ruj. Böyle.
Şimdi Dalin mi? Tabii ki de Dalin. <laughs> Dalin, Dalin. Herkes de olması gerekiyor. 3 tane parfüm sıkacağım. Diğeri Hello Kitty. Bunlar, bu da simli. Bir tane daha simli var. Acaba o da ne? Tabii ki de Kuromi. Bu da simli. Kuromi de. Kilidi var. Elime geldi. Elim sim oldu. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Yorumlara yazın. Kayan bir yıldız. Dilek tutmalı, inşallah kafama düşer. Ah, dileğim tuttu. Ben bugün bunları giyeceğim. Çünkü ayağım yaralı. Instagram'ıma atmıştım ayağım öyle. Ama şu anda o şeyi çıkardım ve gayet de yaralı gözüküyorum. Çok kötü. Çok kötü. Neydi? Okulumda neydi? Unuttum. Hekimoğlu Ali Paşa İlkokulu. Giydim. Şurada bunu da giyeceğim de ayakkabı olmuyor. Saçım okuldaki bir kere yataktan kalkmış, çok acelem var diye yataktan kalkıp hiç saçımı yapmadan okula gitmiştim. O sahnede de babamla abim beni götürmüştü okula. İkinci sınıfa gidiyorum. Şöyle desem olur 2A.
Bizim sınıfımız sınıf değil, hayvanat bahçesi. Saçım ne güzel. Arkadan göstereyim. Aa, çekim yapsanız da sallanır işte. Yani yavaş sallatıyorlar ya. Galiba onu şey yapıyorlar. Yavaşlatıyorlar. Saçıma bak. Saçım. <laughs> Saçım. Böyle bakacağım. <laughs> Göremiyorum. Kör oldum. Nerede? Burada. Bunu söylemiştim bir videomda, göstermiştim bunların hepsini zaten. Tokayı göstermedim. Sadece makyaj malzemelerimi. Aslında bunları yeni almadım. Eskiden gratis'ten almıştım. Eskiden de değil aslında. Birkaç gün işte. Kimseden yardım istemeden arkamdan böyle yapabiliyorum. Bir de bacı bacı. <laughs> Hayır ya, bazı saçma dalin ıslaklığı gelmemiş. Dalin gelmemiş yani. Bu yüzden saçım acıyacak. O yüzden o giden yerleri daliliyorum. Her yer dalin kokuyor. Hayır, zehirlendim. Benim tarağımı niye ablamlar kullanıyor ya? Şaka yaptım. Bir şey olmadı. Şimdi üstüme bir şey.
Göremiyorum. Göremiyorum. Elim girdi sadece cama. Hiçbir şey yok. İşte saçım dümdüz. Kesinlikle delinden alın. Uy. Ya yeter yeter ya yeter ya yeter. Kalıyordu. Kalıyordu bir kere ya. Neden olmadı? Evet. Taramıyorum ya. Gerçekten taramıyorum ya. Bugünlük saçımı topuz mu yapsam yoksa at kuyruğu mu? Örük çok uğraştırır. En iyisi topuz yapayım. Saçımı bağlıyorum. Bu sıkıcı. Yaptığım topuzu gösteriyorum arkamda. Ne yapsaydım? Başka bir şey mi yapsaydım? Başka bir saç modeli yapacağım. Çıkar şunu. Çıkar. Heh, tamam. Oldu. Böyle. Saçımı da düzenledim. Şimdi okula hazırım. Montumu da giydim. Çorabımı giydim, ayağımda terliklerim ne işi var?
Şimdi de çantamı giy. Kolyem, kolyem. Kolyem. Kolyem neredesin? Kolyem. Ne oldu? Kolyemi, kolye de kolye değil, Pandora. Abime sorayım. Gidip. Volkan abi. Volkan abi.
Aa, gene geldi.
Pandora'm nerede? Pandora.
Biliyorum. Neler olacak? Onu da biliyorum.
Tamam. Pandorasız gideceğim okula. Şimdi çantamı alacağım. Çantam nerede? Yok, burada paten var. <laughs> İslenme. Minik bir araba. Volkan abi ne izliyor? Kaç? Saat 7. Teneffüs bitecek. Dur. 8, 9. 8'de teneffüs bitiyor. 9'da öğretmen geliyor. Ve ders işliyoruz sonra da. Teneffüsler var daha. Öğlen yemeğinde indi yaptıktan sonra uzun teneffüs var. Hey. Ben de ne yapsam, ne yapsam. Aa, şunu alayım. Bir tane proje ödevi yapmıştım. Onun kağıdı yırtılmış. Dikkatli. Ya bak. Yine değişik videolar izliyor abim ya. Of.